You listen to me? You're Bruce Banner. Right. Don't mention puny Banner. I'm sorry.
Eğer bilmeyen varsa Hulk sinematik evrende benim zayıf noktamdır. Hulk çıktığında heyecanlanırım, Hulk gittiğinde gözüm onu arar. O yüzden Infinity War filmi benim için iki kat daha zor geçmişti. Sitemlerimi de hatırlıyorsunuzdur. Çünkü bütün film boyunca Hulk'ın kendisini göstermesini bekledim ama olmadı. Ya ben yine de direkt ona kızmak yerine onu anlamaya çalıştım. Hatta onu savunduğum anlar da oldu. Ama onun sadece Thanos'tan dayak yediği için her şeye küstüğünü düşünmek de Hulk için çok aciz bir durum. O yüzden bunu konuşmayı reddettim. Ama bugün sadece Hulk'ı değil Bruce Banner'ı da anlamaya çalışacağız ki ben de Bruce Banner'ı pek sallamıyordum. Böyle olmaz. İnatlaşmayı bıraktığımızda Avengers 4'te Hulk'ın ne kadar önemli bir rolü olduğunu anlamaya başlayacağız. Çünkü dünyaları parçalayacak kadar güçlü olan bir Hulk'la tanışabiliriz. Nasıl mı? Hadi başlayalım.
I adore you. But I need the other guy.
Şimdi öncelikle tüm bu Profesör Hulk meselesi nereden çıktı onu anlamamız gerekiyor. Biraz geri dönersek Infinity War'da Hulk'ın ortaya çıkmamasının iki temel sebebi vardı. Biri sağlam bir dayak yiyip sonra da galakside son sürat düşerek yeryüzüne çarpmaktı ve ikincisi de Hulk'ın artık dünyadan ve insanlardan nefret ediyor olmasıydı. Aslında nefret ediyor demek doğru olmaz. İnsanların ondan nefret ettiğini düşünüyordu. Dünyanın ona kötü davrandığını düşünüyor. Haklı. İlk ortaya çıktığından bu yana ordu sürekli onu devirmeye çalıştı ve o aslında insanlara yardım etmek isterken insanların ondan ölesiye korktuğunu görmek Hulk için çok büyük travmalar oluşturmuştu. Çünkü onun istediği asıl şeyin sevgi olduğunu biliyorsunuz. Bunu bize defalarca gösterdiler. Dolayısıyla dünyaya yeni gelen Hulk'ın öyle hemen kolayca ortaya çıkmaması çok normal. Çünkü yarardan çok zarar yaratacağına inanıyor. Bu zamana kadar bu hep böyle oldu ama film boyunca Banner'ın verdiği mücadeleye rağmen ve Thanos'la yeniden karşılaşmasına rağmen Hulk'ın ortaya çıkmaması bana da çok garip gelmişti. Infinity War'da işlerin farklı yürüdüğü iki yer var aslında. Öncelikle fark ettiyseniz Banner artık eskisi kadar sinirli biri değil.
And Hulk. Smash.
Hatırlıyorsanız Banner'ın sırrı her zaman öfkeli olmasıydı ve bu sayede istediği zaman Hulk'a dönüşebiliyordu. Ama Ragnarok'taki olaylardan sonra Banner'ın pek de öyle olmadığını gördük. Çünkü kendisi 2 sene boyunca Hulk formunda yaşadıktan sonra yeniden Hulk'a dönüşmesi için adrenaline, hatta hayati tehlikeye ihtiyaç duymuştu. Öyle kendiliğinden dönüşememişti.
Daha sonra Hulk'ın yeniden Banner formuna dönüşmediğini gördük ve Thanos'la karşılaşana kadar Asgard gemisinde bu şekilde takılmış olabilir. Yine de Heimdall sayesinde dünyaya geldiğinde onun bir anda Banner'a dönüştüğünü gördük ve bu aslında çok ilginç bir durum. Bu sırada Banner stresli ve korkmuş durumda ve bilinci de gayet açık. Bu yüzden Banner haline dönüşmemesi gerekiyordu. Ama burada bize artık Hulk'ın çoktan geri adım atmaya başladığını gösterdiler. Yani aslında Banner ve Hulk ilişkisini kontrol edemedikleri bir öfke sorunu yönetiyordu. Ama bu sahnede Hulk'ın ilk defa işleri Banner'a bırakmış olduğunu gördük. Bu da ikisinin ortak bilince varmasındaki ilk adımdı.
Sun's going down. Sun's going down.
What happened to your hair?
Oh, some creepy old man cut it off.
It looks good.
Oh, thanks.
Çünkü normalde Banner uzayda Hulk olarak geçirdiği 2 seneyi hiç hatırlamıyordu ama dünyaya geldiğinde aslında Hulk'ın karşılaşmış olduğu Thanos'u ve amacını gayet net bir şekilde hatırlayabildi. Ve Hulk'la Banner arasında ilk defa karşılıklı diyaloglar yaşanmaya başladı. Bu çok önemli çünkü Ragnarok'ta artık konuşabilen, kendini ifade edebilen bir Hulk izliyorken şimdi de Banner'la iletişim kurabilen bir Hulk izledik. Ve bu da Hulk ve Banner'ın artık birlikte hareket edebileceklerini fark etmemize sebep oldu.
Hulk, I know you like making your entrance at the last second. Well, this is it, man. This is the last, last second. Hulk! No! Oh, screw you, you big green asshole! I'll do it myself!
Bu yüzden de çizgi romanlarda Profesör Hulk olarak bilinen, Banner'ın zekasıyla hareket eden Hulk için geri sayım başladı. Ama çizgi romanlarda Hulk, Sakaar gezegeninde geçirdiği süreden sonra dünyaya geri döndüğünde intikam arzusuyla yanıp tutuşuyordu ve gücü kontrol edilemez seviyelere çıkmaya başlamıştı. O yüzden Avengers 4'te Hulk ve Banner'ın birlikte çalışacaklarını düşünüyorum ama bir noktada Hulk'ın çok ama çok sinirlendiği bir an yaşanmak zorunda. Çünkü bu film her şeyden önce intikam almakla ilgili ve söz konusu intikam olduğunda çizgi romana göz atmamız gerekiyor. Uzayda geçirdiği süreden sonra dünyaya dönen Hulk ona karşı koyan kahramanları bile teker teker ortadan kaldırmaya başlamıştı ve buna X-Men, Doctor Strange ve Avengers gibi içerisinde üstün kahramanlar bulunan ekipler de dahil. Ama bu artık sakin bir adam olan Banner'ın Hulk'la anlaşmaya başlamasıyla daha da korkunç bir hal aldı. World Breaker Hulk olarak bildiğimiz bu modda Banner istediği zaman Hulk'a dönüşebiliyor ve amacına son derece odaklı, gücünü bilinmeyen seviyelere çıkarabilecek kadar güçlü bir hal alıyordu. Ve daha sonra Banner'ın kontrolü Hulk'a bıraktığı anlar yaşandı ve bu anlar nadir de olsa World Breaker Hulk olarak bildiğimiz sonsuz güce kavuşmasını sağlıyordu. Sadece bir adımında New York'u darmadağın edecek kadar güçlenip gücü trilyarlarca ağırlık kaldırabilecek seviyelere çıkarken karanlık boyutlara geçiş yapıp bir gezegeni tek yumruğuyla yok eden Gücü bedeninden sıyrılıp boyutlar arası düzeyde savaşabilen tanrısal bir varlığa dönüşüyordu. Vay be! Çok ama çok abartılı biliyorum ama bir düşünün. Endgame'de Hulk'ın Banner'la anlaştığını ve hem çok akıllı hem de çok güçlü bir yaratığa dönüştüğünü görmemiz çok muhtemel. Çok normal yani. Ama ikinci yarıda belki de birçok şeyini kaybeden Banner'ın kontrolü bilinçli olarak tamamen Hulk'a bıraktığını görürsek şimdiye kadarki en güçlü Hulk'ı izleyebiliriz. Çizgi romanda anlattığım kadar uçuk bir şey yaşanacağını düşünmüyorum tabii ki ama yani bir gezegeni mahvedecek kadar ileri gidebilir diyebiliriz. Tabii öyle tatlı söyleyince pek tatlı bir olaymış gibi olmadı ama olsun. Zaten normal halinde bile Hulk'ın dünyanın iki katı büyüklüğündeki bir asteroidi parçaladığını, Las Vegas'ı havaya kaldırdığını, yeryüzünü tutarak depremlere engel olduğunu ve sadece üfleyerek çoklu evrenlerin sarsıldığını görmüştük. Ve bir de zamana yumruk atarak geçmişe yolculuk yaptığını da gördük. Evet, zamana yumruk atıp geçmişe yolculuk yapmak dedim. Bunu dedim. Ya tamam, bunların hepsi çok fazla olabilir. Ama Hulk'ın gerçek gücünü sinema filmlerinde henüz göstermediklerini düşünüyorum. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü kaç gündür söylediğim gibi bu 10 yıllık süreçte asıl önemli olan bir hikayeyi tamamlamak biliyorsunuz. Hulk karakterinin film hakları şu an Disney ve Marvel'da değil biliyorsunuz. Hala Universal Stüdyolarının elinde ve Universal Marvel Stüdyolarının solo Hulk filmi yapmasını engelliyor. Ve bu benim kalbimi çok kırıyor. O yüzden Marvel Hulk'ı sadece yardımcı karakter olarak kullanmak üzerine ödünç almıştı ama bu katı kuralın etrafından dolaşmanın bir yolunu bulmuşlar.
And we stretch that over the next 3 movies as your characters. So I will get a standalone Hulk movie, and we will work around Universal, and we'll do it in 3 movies instead of 1 movie. So take that, Universal. Now what are you gonna do? You could have had a piece of this, but no, we haven't done it. Yeah. <laughs>
Dolayısıyla geri dönüp baktığımızda ilk kısımda Banner'ın herkesten izole yaşayan bir halden dünyanın gözdesi olacak bir takımın parçası olmasını izledik. Daha sonra ikinci kısımda Banner zekasını ve bilim adamı yönünü daha rahat kullanmaya başladı ve sadece Hulk'tan ibaret olmadığını yeniden hissederken bir de yeni bir aşkı tatmaya başlamıştı. Ama insanların Hulk'tan korkuyor olması ona onun bu dünyada yerinin olmadığına inandırdı ve Hulk dünyayı terk etti ve bir daha da Banner'ın ortaya çıkmasına izin vermedi. Fakat Thor'la tekrar buluştuğunda 3. kısma geçtik ve Thor hem Hulk'ın hem de Banner'ın bir arkadaş olarak kendilerini önemli hissetmelerini sağladı.
No, I don't even.
You don't care about me. You're not my friend.
No, I don't even like the Hulk. He's all like, smash, smash, smash.
Really?
I prefer you.
Yeah, Banner's powerful and useful too.
Is he though?
Sonra Thanos gelip ortalığı karıştırınca bu hem Hulk için hem de Banner için şok etkisi yarattı. Ve bugün buradayız. İkisinin de kafası karışık. Ama aralarındaki ilişkiyi çözerlerse çözsünler artık. Çözün yani. Banner'ın üstün zekasıyla Hulk'ın üstün gücü birleşirse ve intikam arzusuyla hareket ederlerse ortaya ne kadar tehlikeli bir şey çıkacağını tahmin edin. Böyle bir güce sahip olunca Thanos'a her anlamda denk olacak tek kişi o olacaktır. Ve 10 yıllık süreci özetlediğimizde Avengers 4'te Hulk gerçek bir kahramana evrilmiş olacaktır. Benim Hulk'ım gücünü akıllıca kullanmayı öğrenecek. Vallahi buradan çok pis gaza getirdim.
Gerçekten onu bu şekilde izlemezsem bu videoyu sileceğim. Silmem de yani ne yapayım? Yakarım bu videoyu. <laughs> Zaten Endgame filminin fragmanlarında Hulk'ı bilerek gizliyorlar biliyorsunuz. Çünkü ortaya çıkan konsept çizimler ve şu son afişten sonra özellikle yeni kostümünün içinde nasıl görüneceği çok büyük merak konusu oldu. Ama kendisi artık kontrollü ve sakin biri olduğu için ilk defa kendi kostümüne kavuşmuş durumda ve bu halde Thanos'la savaşacağını yeni çıkan Lego setlerinden anlayabiliyoruz. Şu heykellerde de Thanos'un Avengers binasını yerle bir ettiğini ve Hulk'ın da onunla savaştığını da anlayabiliyoruz. Quantum boyutunu kullanacaklarını düşündüğümüz önemli bir görevde de Hulk'ın da aralarında olması zaten onun kendini yeterince iyi kontrol ettiğini kanıtlıyor. Çünkü quantum boyutu, zaman tünelleri ve geçmişi değiştirmek gibi konseptler oldukça karmaşık olaylar. Ve bu olayların içinde Banner'ın zekasına ve uzmanlığına gerçekten ihtiyacımız var. Dolayısıyla Hulk için çok büyük şeyler hazırladıklarını düşünüyorum. Önceki filmde bilerek Hulk'ı kenarda tuttuklarını anlıyorum. Çünkü Infinity War'da Hulk geri çekilmeseydi Thanos'un işi gerçekten zor olurdu. Bunu da kabul ederim. Yani resmen onun işini kolaylaştırmışlar. Ama bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer o taşları alıp Thanos'un kafasına geçireceğiz. Bu arada spoiler almamız için de bayağı bir uğraşmışlar. Çünkü Mark Ruffalo'ya 5 ayrı final sahnesi çekmişler. Yani adamın filmin sonunda ne olduğuna dair gerçekten hiçbir fikri yok. Ve muhtemelen o da 26 Nisan'da neler olacağını izleyecek ve görecek.
I'm like shot 5 different endings to this movie. <laughs> I don't know what's gonna happen.
Mark's a real liability.
He gets married in this.
We.
Yani bu kadar fazla şey saklayıp bu kadar gizlemeye çalışıyorlarsa bence çok önemli bir şey vardır benden söylemesi. O yüzden geçen sene yaptığımız Hulk videolarını, Hulk'ın güçlerini falan anlattığım videoları da izlemeyi unutmayın. Evet, başka neyi unutmayın? Bu videodaki ipucunu bulmadıysanız aramaya devam edin. Evet, bu video da bitti. Vay be. Sonsuzluk haftası gümbür gümbür devam ediyoruz. Bütün videolarımız trendlere girdi bu arada. Bunun için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum size. Çünkü sizin ilginiz sayesinde oluyor. Instagram'da hala bir ipucunu paylaşmadım. Onu soruyorsunuz bana sürekli. Göremedik nerede diye. Çünkü daha paylaşmadım. Paylaşınca mutlaka görüyor olursunuz. O kadar da gizlemeyeceğim canım. Evet, o zaman arkadaşlar bu video da bittiğine göre abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz değil mi? Ziller de açıldı. Tamam, bu kadar. Benden bu kadar. Yarın görüşürüz. Bay bay. Hulk'ı sevdiğin için böyle abartmışsın diyebilirsiniz. Hayır, değil. Ben abartmadım. Ben yazmadım Hulk'ın hikayelerini. Ben sadece sevdim.